Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, Bosch'un avuç taşlama e, G W S dokuz yüz on beş modelinin kutu açılışını yapacağız. Bu Bosch'un profesyonel serisidir. Evet, yine kutuyu açtığımızda karşımıza kullanım kılavuzu, kitapçığı, garanti belgesi geçiyor. Cihazımız dokuz yüz watt'tır. Evet. E, ağırlığı bir nokta dokuz kilogram ağırlığına sahip. Dakikada bin yüz, şey, on bir bin dönüş e, hızına sahiptir. Bosch'un profesyonel serisi bir e, taşlama cihazıdır. E, yüz on beş milimetre e, flap kullanır. E, gayet güzel. Elimize de rahat oturuyor. Güzel bir cihaz. Daha önce biz bundan kullandık. Bosch'tan memnunuz. Ee, kullanmaya devam edeceğiz. Cihazımız bu şekilde. Kol parçaları da yanında ayrıca geliyor. Ve koruması. Bu cihazları korumasız kullanmamanızı tavsiye ediyoruz. Diğer türlü fark etmeden elinizi kesebilirsiniz. Teşekkürler.